Çok iyi. Askıda kal. Arkadaşlar, Baran kardeşimiz de yedi aylık bir zaman zarfında yirmi beş santimlik müthiş bir boy uzama orantısına kavuştuk arkadaşlar. İşte Baran kardeşimiz yedi ay önce boyu bir kırk yedi civarındaydı. Şu an arkadaşlar bir yetmiş iki. İşte askıda kalma yöntemiyle birlikte günde yaklaşık yirmi yirmi beş kez düşünceye kadar barda askıda kalarak arkadaşlar işte defalarca arkadaşlar düştüğünüzde tekrar askıya çıkıyorsunuz. Yoruldunuz, düştüğünüzde tekrar askıya. Üst üste yirmi kez, yirmi beş kez, otuz kez bunu tekrar edin arkadaşlar. Her gün uygulayın. Yine gelişme çağındaki özellikle ergen dönemindeki gençlere sesleniyorum arkadaşlar. Bu askı yöntemi istediğiniz boy orantılarına kavuşmanızı sağlayacak bir çalışma yöntemidir. Aynı zamanda arkadaşlar bilek kas sisteminizi, omuz, sırt, göğüs kas sisteminizi ve omur kas sisteminizi kuvvetlendirerek yine açılımın, omurun açılımını sağlayarak arkadaşlar boyunuzun uzamasına yardımcı olacak bir çalışma egzersiz sistemidir. İşte sekiz yaş itibariyle on yedi yaş arası özellikle gençlerin uygulayabileceği, sıklıkla uygulayabileceği ve karşılığını görebileceği bir egzersiz yöntemi olan askıda kalma yöntemi sayesinde arkadaşlar istediğiniz boy orantısına kavuşabileceksiniz arkadaşlar. Hepinize başarılar diliyorum. Beslenmeyi de unutmayın. Sporla kalın. Başarılar.